Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Hepiniz Gönülden Ramazan anlatılarına hoş geldiniz. Bugün bir kölenin hikayesini dinleyeceğiz. Bir padişah bir gün bir yolculuğa çıkmış, deniz yolculuğuna. Yanına da daha yeni sahiplendiği kölesini almış. Köle hayatında hiç deniz görmemiş. Denizi görmeden bir de kalkıp denizde gemiye binmiş. Çok korkmuş, feryat figan başlamış bağırmaya, kendini oralardan oralara atmaya. İnsanlar ne yapacağını şaşırmışlar. Teskin etmeye, sakinleştirmeye çalışmışlar köleyi. Bana mısın dememiş. Artık kimse de hal kalmamış, sabır kalmamış, padişahın da sabrı kalmamış. Ne yapacağını da bilememiş. Demiş ki kim ne yapıyorsa yapsın, şu köleyi bir şekilde sakinleştirsin. Artık bu yol bu şekilde çekilmez. Veziri, padişahım demiş, lütfen bana müsaade edin ama yöntemimi sorgulamayın. Bana izin verin, ben bu köleyi sakinleştireceğim. Tamam demiş padişah, her ne yapıyorsan yap ama şu köleyi artık sustur, sakinleştir. Vezir kölenin yanına gitmiş. Şöyle ensesinden tuttuğu gibi köleyi almış, suya yaklaştırmış, yaklaştırmış, yaklaştırmış. Geri çekeceğini zannediyorsunuz değil mi? Çekmemiş. Bırakmış suya. Köle başlamış suyun içinde çırpınmaya, suları yutmaya başlamış, feryat figan bağırmaya başlamış. Hemen son anda çekmiş kurtarmış vezir gerisin geriye, almış koymuş kenara. Gemiye ayak bastığı andan itibaren kölenin gıkı çıkmamış dostlar. Tesbihini çıkarmış cebinden, Allah Allah diye zikre koyulmuş. Padişah da vezirine demiş ki, ne yaptın yahu sen demiş, yöntem tamam yani sorgulama dedin ama yapılacak iş miydi bu şimdi? Niye böyle yaptın? Vezir şöyle söylemiş. Padişahım demiş, bu köle hayatında hiç suya batmamıştı. Suya batmadığı için de gemideki huzurunun, ferahının hiç farkında değildi. Oradaki güveninin bir farkına varması gerekiyordu. Ben de onu sağladım demiş. İşte bizler de bazen bu köle gibiyiz. Bazen çok korkuyoruz. Yaşadığımızdan ya da yaşamadığımızdan. Korku olması gereken bir şey. İnsan havf ve reca arasında, korku ve ümit arasında olmalıdır ama o korku denizinde de boğulmamalıdır. Tedbir ve tevekkül diye iki kavram var ya, o bizi çok rahatlatacak Allah'ın izniyle. Özellikle şu depremi yaşadığımız zamanlarda depremden korkalım, tedbirimizi alalım ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi önce deveni sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Sonrasında Allah'a tevekkül edelim. İnşallah tevekkülde daim olanlardan olalım. Esselamu Aleyküm.